Ünlü sinema ve dizi veri tabanı IMDb halk oylaması yaptı. 2022'nin en popüler oyuncularını belirledi.
Maybe I can still help, even if it's the last thing I do.
Dördüncü sezonu geçtiğimiz aylarda yayınlanan ve büyük ses getiren Stranger Things dizisinin iki oyuncusu listede yer aldı. Diziye dördüncü sezonda dahil olan İngiliz oyuncu Jamie Campbell Bower 10, dizinin başrol oyuncusu Millie Bobby Brown ise 6. sırayı kaptı.
We've progressed. We've gotten better.
Marilyn Monroe biyografisi Blonde'la çok konuşulan oyuncu, James Bond filmi ve Knives Out'la da sık sık gündeme gelen Ana de Armas zirvenin sahibi oldu.
When I come out of my dressing room, I'm Norma Jean.
House of Dragon'da başrolde yer alan İngiliz oyuncu Emma Darcy listenin ikinci sırasına yerleşirken, aynı dizide Emma Darcy'nin karakterinin gençliğini canlandıran Millie Alcock üçüncü sırada yer aldı.
I just had to rely on that doing that scene. I couldn't look at the tennis ball and be like,
Batman filmindeki kedi kadını oynayan Zoe Kravitz, Elvis filminde ikonu canlandıran Austin Butler, Pamela Anderson'ın hayatını konu alan Pam and Tommy dizisiyle gündeme gelen Lily James gibi isimlerin bulunduğu listede sadece 3 erkek oyuncu var.
Pam, if it wasn't for the purpose of financial gain.
What kind of a question is that?